Evet, bugün Nur'un Dikiş Evi'nde sizlere kıyafetimizi daraltma, basit bir işlem ama bunu da sizlere anlatmaya çalışacağım. Şimdi elinize bir kıyafet geldi veya kendi kıyafetiniz dar geldi. Etek alt kısmını tüm olarak asla sökmüyorsunuz. Bakın, tüm olarak asla sökmüyorsunuz. Yandan daraltılacak. Yan kısımda kıvıracağımız yere kadar olan yeri, şu kısmı rahatlıkla dikebilmek için buraya kadar söküm işlemini yapıyorum. Ama burayı hiç ellemiyorum. Evet, gelelim şimdi. Kol altım, kol altımda bir darlığım yok. Kol altı olan yeri hiç ellemiyorum. Bakın, işaretlediğiniz, yani kişi üzerinde ne kadar daraltılması gerekiyorsa orayı işaretliyorsunuz ve kol altından doğru, kol altından doğru şöyle, evet, ekranımı tam net bir şekilde getireyim. Cetvelimle kol altında başlayacağım yerde hemen bu şekilde işaretlediğim yeri, bakın iğnemin olduğu yeri ve eteğinizin burayı da bu şekilde iğneleyin. İşaretlediğiniz yere kadar, bakın işaretlediğiniz yere kadar, aşağıya kadar bu şekilde sabunlayın. Ve makinede işaretlediğiniz yerden, işaretlediğiniz yerden, bu şekilde sabunladığınız yerden daraltma işlemini bu şekilde etek ucuna kadar, bakın etek ucuna kadar yapabilirsiniz. Hadi gelin şimdi makinede dikelim. Evet, şimdi makinamı ayarladım. Ayağının alt kısmına koydum. Ben de makinama. Şimdi bakın, dikmeye başladığınızda çizdiğiniz yerden değil de kol altından gelen yerden, çünkü o dikiş aşağıda kopacağı için, bakın bunu anlatabilmek için asıl bu videoyu çektim. Şimdi altta bu dikiş yok olacak, kol altından gelen. O yüzden kol altından öbür dikişimiz de yok olacağı için çizdiğim yerden değil de yukarıdaki yerden dikişimin bütün oluşması için aynı yere oturtturuyorum. Bakın, makineye bir kere girip çıkma işlemi yaptıktan sonra makinemi git gel dikişini yapıyorum ve dikmeye başlıyorum. Bu ara çok fazla makine ile ilgili göstermeye çalışıyorum ki hiç dikiş bilmeyen arkadaşlarım makine ile daha bağdaşsınlar, daha rahat iletişime geçsinler diye. Bakın şimdi sabunla çizdiğim yerden bu şekilde aşağıya doğru dikim işlemini gerçekleştiriyorum.
Evet, şimdi dikiş işlemimiz bitti. Fazlalık olan yeri, fazlalık olan yeri hemen paylı bir şekilde, bakın paylı bir şekilde kestiğim yerden paylı bir şekilde sülfüre yapabileceğim yeri de bırakıyorum. Çünkü yine de mutlaka pay bırakıyorum. Ama eğer bir bütün olarak payı olmayıp mesela kıyafet kestiniz, kumaşınız da çok fazla çıkmadı, çok ucu ucuna çıktı. Bu da hiç önemli değil. Beraber ona da overlak sülfülası söyleniliyor adına. Hani birlikte yapıldığı zaman genelde overlaklar birlikte yapıldığı için evet. Şimdi burayı da bu şekilde ayırıyorum ve kenar sülfülesini yapıyorum. Evet, şimdi de kenar sülfülemizi şöyle makinemi sülfüle ayarını alıyorum ve tekrar makinemi bir kere iğneyi çıkıp girme işlemini yaptıktan sonra hemen sülfülemi de yapıyorum. Nur'un Dikiş Evi olarak kanalımda pratik dikiş öğretiyorum. dört yüze aşkın kanalımda video bulunmakta. Kendi evinizde oturduğunuz yerden hiç kursa gitmeden dikiş öğrenebileceğiniz şekilde her videomu yanımızdaymışsınız gibi sanki birebir gösterircesine çekim yapıyorum. Kanalımdaki videolarımı tek tek izleyerek siz de evinizde kendinize, çocuklarınıza dikiş dikebilirsiniz. Kanalımdaki bütün videolara ulaşmak için bu videonun altında da her videonun altında bulunmakta. İçerisinde Nur'un Dikiş Evi yazan bir mavi amblem var. Ona bastığınız zaman benim sayfam açılıyor. Sayfa açılınca da yukarıda videolar yazısı var. Ona basarsanız tüm videolarım sıralanıyor. İlk videolarımdan lütfen, eğer dikişe yeni başlıyorsanız lütfen ilk videolarımdan başlamanız tercihimdir. Evet, sülfülerimizi de bu şekilde yapıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi etek ucu ucunda şimdi yanları yanlardan daraltma işlemini yaptıktan sonra bakın etek ucundaki açtığımız yer hiç sizi sıkıntıya sokmadan sülfüranızda yaptınız. Aynı yeri tekrar rahatlıkla bakın ilk önce katlama işi yapılmış kıyafetimizde ve tekrar aynı yerini aynı şekilde, yani hem altta tüm sökmenize gerek yok. Yani eğer bir daraltma işlemi yapacaksanız asla eteğinizin alt kısmını tüm sökmenize gerek yok. Eteğinizin alt kısmını sadece yan kısmında dikecek kadar burayı daralttıktan sonra alt kısmını tekrar birleştirme yerini toparlayıp Bu şekilde daraltma işlemini yapabilirsiniz. Ve kıyafetinizi yandan daralttıktan sonra ütü yapmayı da aynı yere tekrar bir ütü işlemini de yapmayı sakın unutmayın. Elimi denk getirdiğimde herhalde karanlık oluyor. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi aynı yer tekrar çok basit bir şekilde kıvrılmış oldu. Hadi makinede dikelim. Şimdi bakın, burada dikişi söktüğüm yer, buraya çok dikkat edin. Hemen bu ucundan asla başlamayın. Çünkü burası zaten kopmuş bir şekilde ve dikişin gerisini tekrar sökülmesine sebep olur. O yüzden bu sökük yerin biraz daha ilerisinden, biraz daha ilerisinden iğnemi yerleştiriyorum. Hemen evet, makinemi dikiş ayarına alıyorum ve tam aynı dikişin, bakın aynı dikişin iğneyi gelip gelmediğine bakın. Bu şekilde bakıyorum batırmadan. Yani dikişin olduğu yere aynı şekilde denk geliyor mu diye bir kere batırıyorum ve şöyle elimle ipliklerini alıyorum. Aynı şekilde kıyafetimin etek ucundaki açmış olduğum, sökmüş olduğum yeri de dikmeye devam ediyorum. Bakın bu şekilde. Yani ne yapıyorsunuz? Daraltırken asla direkt eteğinizin hepsini sökmenize hiç gerek yok. Sadece yan tarafında katlayacağınız yeri sökebilirsiniz. Evet, şöyle takip ediyorum. Bakın İpliklerimi alıyorum. Sökmüş olduğum iplikleri şöyle elimle şurayı tam yan yeri elimle arkadan tutuyorum ve buradaki iplikleri de alıyorum. Bakın aynı iplikler dikişin arasına girmesin diye buna da çok itina gösterin. Bu da çok önemli. Hemen karşı tarafında dikişin bittiği yeri değil geçiyorum. Bakın geçiyorum, geçiyorum. Biraz geçtikten sonra öbür dikişin üstüne git gel yaparak eteğin uclarını da dikmiş oluyorum. Evet, bugün de sizlere Nur'un Dikiş Evi olarak yandan kıyafetimizin daraltma işlemini göstermeye çalıştım. Basit olsa da belki bizler için, dikiş bilenler için bu video ile karşılaşıp bu çok basit gelebilir ama hiç dikiş bilmeyen arkadaşlara yönelik adım adım kanalımda dikiş öğrettiğim için bunu da bu şekilde tarif etmeye çalıştım. Kanalıma abone olup beni Instagram ve Facebook adreslerimden de takip ederek takıldığınız yerleri sorabilirsiniz. İstediğiniz her videoyu kol takmadan monta, pantolondan çocuk kıyafetine, kalıp çıkarmaktan her istediğiniz makine tariflerine kadar kanalımda bütün videoları bulabilirsiniz. Nur'un Dikiş Evi'ne abone olup benimle beraber dikiş öğrenmeye haydi devam.